Evet. Peki arkadaşlar. وَمَا اَكْرَهْتَنَا عَلَيْهِ مِنَ السَّحْرِ diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Müfessir diyor ve kavluhu teala ve ma ekrahtena aleyhi mine's-sihri. Bu atfun ala hatayana. Hatayanın üzerine atıftır. Yani hani yukarıda geçmişti ya. İnne amennâ bi rabbina liyaghfira lana hatayana ve ma ekrahtena aleyhi mine's-sihri. Bunu o herifine şerif Firavun'a söylüyorlar. Biz Rabbimize iman ettik ki günahlarımızı, hatalarımızı affetsin. Hataya hatiyetin çoğuludur. Günahlar arkadaşlar. Hata var, hatiyet var. İkisi ayırmamız lazımdır. Hatiyet günah demektir. Hata kişinin kasıt olmaksızın yanlışlıkla yaptığı yanlışlardır. Hata günah sebebi olmaz. Çünkü Cenab-ı Resul sallallahu aleyhi ve sellem rufi'al kalemu anil hata'i ve nisyan. Dolayısıyla hata günah sebebi olmaz ama hatiyet günahtır. Burada diyor bu hataya hatiyetin çoğuludur. E, Rabbimize iman ettik ki günahlarımızı affetsin ve وَمَا اَكْرَهْتَنَا عَلَيْهِ مِنَ السِّحْرِ ve bizi zorlamış olduğun, yani bize zorla yaptırmış olduğun bu sihri de affetsin. Atfu ala hatayana. Ey ve yagfire lena. Rabbimiz ona iman ettik ki bizim için affetsin. Es-sihrellezî, o büyü ki amilnahu, o büyüyü biz yapmıştık. Fi muaradeti Musa aleyhisselam, Musa'ya karşı o büyüyü yaptık. Niçin? Musa'yı mat etmek için, mağlup etmek için. Ki ama bunu da yaparken bir ikrahike. Sen bizi zorladın buna. Ve haşrike iyyâne minel medâinil kâsiyeti, uzak şehirlerden sen bizi buraya topladın ve bu sihri bize yaptırdın. Hassuhu bizzikri. Niye diyor sihirbazlar günahları arasında özellikle ve ma ekrahtena aleyhi mines-sihri, özellikle niye zikrettiler? Halbuki ma'a indiracihi Fi hatayahum. Halbuki o ve ma ekrahtena aleyhi mines sihri hatayanın altına zaten giriyor. Dolayısıyla bu has olan ve ma ekrahtena am olan hatayadan sonra neden zikretti? Ha. İzharen li gayeti nefretihim anhu, şunu izhar etmek, ortaya koymak için. Demek ki o sihirbazlar, daha sonra imana gelen o sihirbazlar son derece o sihirden nefret ediyorlardı. Bir, ve rağbetihim fi mağfiretihi, ve Allah'ın mağfiretine de son derece istekliydiler ki Allah onları affetsin. Ve zikrul ikrahi, hani ve ma ekrahtena, o ikrahı zikretmesi lil izani, şunu bildirmek için bi ennehu mimma yecibu en yufrada bil istiğfari minhu ma'a sudurihi anhum bil ikrahi. Yani o sihir onlardan bir zorlama sonucunda meydana gelmiş olsa bile ama o sihrin tek başına istiğfar edilmesi gerekir. O sihirden Allah'tan Celle Celaluhu istiğfar edilmesi gerekir. Evet, çünkü e, kötü bir şeydir sihir. Ve fî nev'u i'tidâr, ve bu ekrahtenâ'yı zikretmekle bir nevi mazeret beyanı da vardır. Niçin? Li isticlâbil mağfireti. Allah Celle Celaluhu'nun mağfiretini celbetmek için. Yani bir nevi şöyle diyorlar: ey Rabbimiz, biz bu sihri yapmış isek de kendi istek ve arzumuzla yapmadık. Onlar bizi, Firavun bizi zorladı. O yönden yaptık. Dolayısıyla senden isteğimiz ey Rabbimiz bizi affetmendir. Ve kîle, bir kavle göre aradul ikrah ala taallumus sihri. Bu ekrahtanadan maksatları yani bizi zorla büyü öğrettin, o zorla bize öğrettirdiğin, yani zoraki bir şekilde sihri öğrenmemizi sağladığın o sihri ey Rabbimiz bize affet. Yani bu ikrah arkadaşlar ya e, Musa Aleyhisselam'ın sihri, şey mucizesine karşı sihir yapma noktasındaki ikrahtır veya bu ikrah sihri öğrenmeye dair olan ikrahtır. Haythu ruviya, çünkü nakledilir ki enne ru'esâhum, bu sihirbazların başları yani ileri gelenleri kânû isneyni ve seb'îne, yetmiş iki taneydi. İsnâni minhum minel kıptı, bu yetmiş iki kişinin iki tanesi Firavun'un ailesi, Firavun'un kabilesi kabul edilen Kıptilerdendi. Evet. Vel bâki, diğerleri de min Beni İsrail, İsrail oğullarındandı. Ve ve kâne Firavunu, Firavun da ekrahu, o İsrail oğullarını ala taallum sihri, sihir öğrenmeye zorlamıştı. Ve kil, diğer bir görüşe göre bu ikrahtan maksat innehu ekrahum alel muaradati. Firavun onları Musa'ya karşı koymaya zorladı. Muarada yani onun yaptığının bir benzerini yapmaya zorladı. Haysuruya, çünkü nakledilir ki ennehum, o sihirbazlar kalu li Firavuna, Firavun'a dediler ki erina Musa naimen, Musa'yı bize uykuda göster. Fefeala, Musa da şey Firavun da Musa'yı uykuda onları gösterdi. Feveceduhu tahrisuhu asahu tahrusuhu asahu. Baktılar ki onun asası <coughs> ona nöbet tutuyor ve kimse ona yanaşamıyor, yaklaşamıyor. Fekalu, o zaman dediler ki ma hâzâ bis-sihri, bu sihirbaz falan değil. Fe inne sâhira izâ nâma batale sihruhu. Çünkü sihirbaz uyuduğu zaman onun sihri bozulur. Dolayısıyla biz buna karşı koyamayız. Feeba, ama ancak Firavun kabul etmedi. İlla en yuariduhu, illa dediler siz ona karşı koymanız lazımdı. Dolayısıyla İkrah bu muarada içindi. Bu da bir görüş. Ve yabahu, ancak bu yorumu, ikrahı bu şekilde yorumlamayı men eder tasmimuhum, tasaddihim lil muaradati ala ragbeti ve neşati kema yu'rabu an yu'ribu anhu kavluhum. Ancak bu yorumu reddediyor şu. Onlar muaradaya e, yeltendiler. Tasaddi yani yeltendiler. Muarada yani Musa'nın yapmış olduğu, göstermiş olduğu mucizenin bir mislini getirmeye yeltendiler. Ala ragbeti, istekle yeltendiler. Ve neşatı, aktif bir şekilde yeltendiler. Yani isteksiz yeltenmediler. Ki kema yu'ribu anhu, onların bu işi istekli bir şekilde yaptığını ortaya çıkarıyor. Kavluhum. Onlar hani <clears throat> Musa ile onların karşılaşması başlamayın, başlamadan önce Firavun'a şöyle dediler. E inne lena ecran in kunna nahnul galibin. Firavun'a dediler ki acaba biz Musa'ya karşı galip gelirsek, üstün gelirsek, onu yenersek bir mükafatımız var mı? Kâle na'am innekum izen leminel mukarrabin. Falan evet, sizin mükafatınız olacak ve siz o zaman da <clears throat> bana yakın olanlardan olursunuz. Yani sizi yakın çevreme alacağım. Danışmanlarım gibi olursunuz. Ve bu inne lena le ecren olsun ve kavluhum, onların şu sözü olsun. Bi'izzeti firavune inna lenahnul galibun. Hani biz Allah'ın izzetine yemin ederiz ya, onlar da <clears throat> karşılaşma başlamadan önce Firavun'un izzetine yemin ettiler. Çünkü Firavun'un ilah olduğuna inanıyorlardı ya. Dolayısıyla onun izzetine, şerefine yemin ettiler ki, dediler ki biz galip geleceğiz. İşte bu beyanlar gösteriyor ki onlar Musa Aleyhisselam'la karşılaşmaya gönüllü olarak katıldılar. Çünkü onlar onu mağlup edeceklerine inanıyorlardı. Dolayısıyla bu ve ma ekrahtena aleyhi mines-sihri, o ikrahın muaradaya karşı olan bir ikrah olmadığı anlaşılıyor.
Vallahu hayrun. Allah daha hayırlıdır. Ey fi haddi zati, yani Allah Celle Celaluhu zati itibariyle daha her şeyden, herkesten, her varlıktan daha hayırlıdır. Ve huve nazir ila kavlihim vellezî fatarana. Bu vallahu hayrun yukarıda geçen vellezî fatarana'ya e, bakıyor. Yani çünkü biz, bizi yaratan Allah'a iman ettik dediler ya, işte o Allah'ın daha iyi olduğunu söylüyorlar. Ve ebqa'i cezaen sevaben kâne ev azâba. O yaptığı işler de daha kalıcıdır. İster bizi bize mükafat versin, ödül versin, ister ceza versin, ikisi de daha kalıcıdır. Ev veya ayetin manası hayrun sevaben ve ebqa azaba. Allah sevabı olan daha hayırlıdır. Onun mükafatı senin vereceğin mükafattan çok daha iyidir çünkü. Onun mükafatı ebedi bir hayata bakan bir mükafattır. O daha iyidir ve azap ise onun azabı da senin vereceğin azaptan çok daha kalıcıdır. Onun için biz yolumuza devam edeceğiz. Asla seni dinlemeyeceğiz. İnnehu diyor bu ile ahir şartiyeteyni, iki şartlı cümlenin sonuna kadar, yani birinci şartlı cümle men ye'ti rabbehu mucrimen fe inne lehu cehenneme la yemutu fiha ve la yahya. Bu birinci şart cümlesidir. İnneden sonra gelen. İkinci şart cümlesi ve men ye'tihi mu'minen kad amile salihat ile ahir. Evet diyor işte bu iki şartlı cümlenin sonuna kadar ta'lilun. Bu bir illet beyanıdır. Min cihetim sihirbazlar tarafından neyin illetini beyan ediyor? Likevni teala hayran ve ebqa cezaen. Yani Allah'ın neden daha hayırlı, daha iyi ve mükafatının da neden ve cezasının da daha kalıcı olduğunun illetini böylece açıklamış oluyor bu iki şartlı cümleyle.
Ve ve tahkikun lehu, ve bunu da gerçek olduğunu gösteriyor. Yani Allah'ın daha hayırlı olduğu, mükafatının da daha kalıcı olduğunu da tahkik ediyor. Yani e, hak olduğunu e, ispat ediyor. Ve ibtalun lima iddiahu Firavunu. Firavun'un iddiasını da iptal ediyor bu iki cümle. Ve tasdiruhuma bi zamir şe'ni. O iki şart cümlenin damir şe'nle başlaması, çünkü innehu uha damir şe'ndir. Ha neden o damir şe'nle başladı? لِلتَّنْبِيهِ عَلَى فَخَامَةِ مَضْمُونِهِمَا. İki şartlı cümlenin manalarının çok önemli, büyük olduğuna dikkat çekmek içindir. Niye? لِأَنَّ مَنَاطَ وَضْعِ الضَّمِيرِ اِدِّعَاءُ شُهْرَتِهِ الْمُغْنِيَةِ عَنْ ذِكْرِهِ. Çünkü لِأَنَّ مَنَاطَ وَضْعِ الضَّمِيرِ مَوْضِعَهُ. Çünkü damirin şe'n yerine konulmasının bağlandığı nokta espri şudur. İddi şöhretihi. Yani damir şe'ni kullanan e, bu işin meşhur olduğunu zımnen iddia ediyor. Ki o öyle bir şöhret ki el mugniyeti an zikrihi. O şöhreti zikretmeye de gerek olmadı çünkü çok meşhur olduğu için. Ma'ama fihi, ki bununla birlikte damir-i şe'nde şu da vardır. Min ziyadet takriri, fazlasıyla durum tespit, kararlaştırılmış oluyor. Neden? فَاِنَّ الضَّمِيرَ لَا يُفَهَمُ مِنْهُ مِنْ اَوَّلِ الْاَمْرِ. Çünkü damir-i şe'n evvel emirde onlardan, on damir-i şe'nden bir şey anlaşılmıyor. İlla şe'nun mubhemun lehu hatarun. Ancak ne anlaşılıyor? Mübhem bir durum. İnnehu şe'n hal. Ne şe'n? Bak mübhem. Ve o mübhem şe'nin lehu hatarun. Kıymeti olan bir mübhem. Yani önemli olduğu anlaşılan bir iş. Evvel emirde anlaşılıyor. Ve dolayısıyla feyebka zihnu mutekhatabın, muhatabın zihni e, muterakkiben gözetleme puntuna geçiyor.
Yani gözetle, bekleme moduna geçiyor muhatabın zihni. Ne lima yuakkibuhu, acaba o damir şe'nden sonra ne gelecek? Hani diyor şen durum şudur. Peki o nedir o durum? O şen nedir? Ha, tabii arkadaşlar daha evvel de söylemiştim. Damir şen benzeri bir üslup Türkçe'de yok. Onun için e, Ebu Suud Rahimahullah'ın bu anlattıkları zihninizde iyi e, şey etmeyebilir. Yani yerleşemeyebilir. E, ama e, onu bileceğiz. Damir şen üslubu Türkçe'de olma, olmayan bir üsluptur. Ama Arap kelamında yukarıdan beri <clears throat> Ebu Suud Efendi'nin anlattığı gibi onun çok önemli bir e, kelama kazandırdığı vurgu var. Cümlenin anlamına kazandırdığı bir çok güçlü bir vurgu var, bir pekiştirme var. O yönüyle e, <clears throat> belagatte damir şen kullanımı önemlidir. Özellikle yerli yerinde kullanımı önemlidir. Evet. فَيَتَمَكَّنُ عِنْدَ وُرُودِهِ لَهُ فَضْلَ تَمَكُّنٍ. İşte o damir şenden sonra gelecek olan haber cümlesi zikredildiğinde, yani o mübhemden sonra onun tafsili durumu zikredildiğinde zihinde fazlasıyla temekkün eder. Feyetemekkün yani zihne yerleşir inde vurudi. O varid olduktan, yani zikredildikten sonra inde vurudihi lehu, yani onun mütekellim onu zikrettikten sonra e, zihne yerleşir. Fadle temekkünü, o fadle temekkünü yetemekkenunun mefhum mutlakıdır. Fazlasıyla yerleşir. Keennehu kîl, sanki şöyle denilmiş oluyor. İnne şe'nel hatîre hâzâ. O önemli iş budur. Nedir? Ey kavlu Teala men ye'ti rabbehu mücrima. Kim Rabbına günahkar olarak gelirse nasıl? Bi en mâte alel küfri vel maasi, küfür ve günah üzerinde ölerek Rabbına günahkar olarak giderse fe inne lehu cehenneme, onun için cehennem vardır. La yemutu fiyâ, o cehennemde ölmez ki feyentehi azabuhu, ölmez ki azabı bitsin.
Ve hâzâ tahkîkun li kevnihi azâbihi ebkâ. Bu cümle Allah Celle Celaluhu yukarıda dedi ya ve ebka. Onun azabı daha kalıcıdır. İşte bu cümleyle onun azabının kalıcılığı ispat edilmiş oluyor. Demek ki orada oraya giren cehenneme ölmez. Ve la yahya hayaten yuntefa'u biha, yararlı ve faydalı olacak bir hayatla da yaşamaz. Kim? O günahkar olarak Rabbine gelen. Çünkü cehennemde olacaktır. Cehennemde olan hiçbir güzel hayat yaşar mı? Evet. Evet. Ve men ya'ti rabbahu, orada duralım arkadaşlar. Evet.